Ekrem İmamoğlu'nun icraatından, zihniyetinden bir çekinme var.
Ama ben bu İmamoğlu'nu sanki böyle bulunmayan Hint kumaşıymış gibi hiçbir faydası olmayan bir adam tekrar koyması yanlış.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olmadı.
Ama kısıtlı imkanlarla yapılabileceğin en iyisini yaptı İmamoğlu. Ben partili değilim. Hiçbir partiyi de tutmuyorum.
Eğer kazanmazsa var ya bu İstanbul elden gitti ya.
İstanbullu olarak takip ediyorum ve onunla beraber ilerlemekten de çok mutlu olacağız.
Nasıl?
O sanatçılara milyonlarca para veriliyor, onları bir desenize.
Peki, AK Parti'yi destekleyen sanatçılara verilen paralar...
niye onları demiyorsunuz?
Değişmesini istiyoruz Büyükşehir'in. Verdiği sözleri tutmadığı için.
Ne verdiği sözler tutmadı?
Ne verdiği sözleri tutmadı?
Suya 5 10 sefer zam geldi.
Suya zam geldi. Suya 10 sefer zam geldi.
Su bedava mı geliyor?
Çünkü adamda ayrı bir şeytan tüyü var.
Bu kadar kısıtlamalara rağmen iyi. Ama önünü kesiyorlar.
Bize çalışan adam lazım. Gördük ya, İmamoğlu gördük. Gidir yabancılarla oturup balık yer, hükümeti yönetir. Ay senin başın var, öyle devlet mi yönetir?
23 Mart 2024 yerel seçimlerine çok az kaldı. Biz de Eminönü'ne geldik, vatandaşa sorduk. Ekrem İmamoğlu sizce aday olmalı mı? Peki gelin bakalım vatandaş bu soruyu nasıl cevapladı?
Evet, tabii ki olmalı. Oldukça başarılı buluyorum. Yaptığı şeyleri bir İstanbullu olarak takip ediyorum. Ve onunla beraber ilerlemekten de çok mutlu olacağız.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Aman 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 aman. Yok.
Neden?
Ya ne yaptı ki? Bir şey yaptı mı? İstanbul daha kötü oldu. 100 bin misli kötü oldu. Hani trafiği çözecekti? Onlar da bu memlekete hayır gelmez. Kesinlikle. Onlar hiçbirinden. Hadi Allah'a emanet olun.
Bence olmalı. Yani olmalı çünkü hizmetleri güzel, herkes beğeniyor. Bence tekrar aday olursa, şimdi yeni gelecek olan kimsenin tanımadığı için, hizmetlerini bilmediği için belki oy kaybına uğrayabilir. Ama tekrar İmamoğlu olursa bence daha iyi olur yani.
Öncelikle yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Evet. Yani güzellikler yaptı. Olması gerekiyor. Olacak da herhalde.
Siz bir vatandaş olarak Ekrem İmamoğlu'ndan memnun musunuz?
Evet. Memnunum. Söylediklerini yapıyor. Her geçen günde uygulamaya çalıştı. Yani CHP zaten benim oyum. Hiçbir zaman AK Parti veya başka bir parti olmadı. Ben doğuştan CHP'liyim. <laughs> Aile olarak.
Ekrem İmamoğlu'na oy verirse kafada kontak oluruz. Ekrem İmamoğlu bir şey yapmadı ki. Ne yaptı? Dedi ki bunu yaptı, biz de verelim. CHP, Bitti, CHP'nin işi bitti. CHP'ye iyi bir sağlam adam lazım. Sözünde diktatör olacak böyle. Masaya vurdu mu ses çıkacak. Kendi adamının sırtından vurdular ya. Ecevit gibi adamı harcadılar bunlar.
Peki Ekrem İmamoğlu yerine sizce kim aday olmalı?
He?
Ekrem İmamoğlu yerine sizce kim aday olmalı?
Bu Esenler Belediyesi var ya, nedir? Tevfik midir nedir olması lazım. Çalışıyor o. Tevfik yok. Abi de bizim reis işini biliyor. Kimi getireceğini o biliyor. Bize çalışan adam lazım. Gördük ya, İmamoğlu gördük. Gidir yabancılarla oturup balık yer, hükümeti yönetir. Ay senin başın var. Öyle devlet mi yönetir? İstanbul demek bir devlet demektir. Dünyanın gözü burada. Sen kalkıp da gidip Boğaz'da balık yersen İstanbul'a bu hale mi bakacaksın? Daha dün suya yine zam verdi. Ne olacak bizim bu halimiz? Emekliye şimdi zam verecek, tıka bas verecek, gene aciz diyecekler. Bu devletin sahibi reistir, reis. Dünya reisi takdir ediyor, bizimkiler de reisi kılıç sallıyor. Başımızda reis var, reis ne diyese onu yapacağız. İsterse emekli maaşı da almam. Şimdi her şey var. Devlet bize para versin. Ha, iyi devlet. Ne parası? Çalışıyor iyi. Aç mı var hele bak. 280 liraya köfteyi veriyor. Bir köfte yiyemezi. Ben de zarar edim. Kızım sana bir şey söyleyeyim. Dünyada en zengin ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunu yalan söylüyorlar. Yok aciz de bittik de öldü, yalan.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu aday olmalı mı?
Ekrem İmamoğlu aday olmalı. Bu saatten sonra herhangi bir değişiklik yapılmamalı. Doğru olmaz. Çünkü bayağı çalıştı yani.
Olmamalı. Hiç çalışmadı. Başka bir tane bulması lazım. Ben 70 yıllık İstanbulluyum. Ben bunun kadar çalışmayanı görmedim. Başkası olsun. Onun yerine herhangi başkası olabilir. Yani abartıyorlar onu. Bunu samimi söylüyorum ben. İstanbul'a bir faydası olmadı. Onun için başkası olsun. Başka gençlerden bulması lazım Cumhuriyet Halk Parti'nin. Aynı şekilde bak ben Adalet ve Kalkınma Partisi iyi adamlar arıyor. Arıyor da. Ama ben bu İmamoğlu'nu sanki böyle bulunmayan Hint kumaşıymış gibi hiçbir faydası olmayan bir adım tekrar koyması yanlış. Bak Ankara için olabilir. Ankara adam biraz çalışıyor. İzmir zaten sıfır. İzmir'inki zaten sıfır bir adam. Şöyle bir gezelim İstanbul'u görelim.
Rezil İstanbul. Oraya yazmış şey diyor ki oraya 5 tane metro açtı ama isimlerini yazmıyor. Nereden açtın sen ya metroyu? Nereden açtın? Başka birisini bulması lazım. Ben size söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi, yoksa yazık olur.
Ekrem İmamoğlu birinci liderdir yani. Allah nasip ederse yine o kazanacak. Eğer kazanmazsa var ya bu İstanbul elden gitti yani. O koruyor İstanbul'u, birinci olarak geldi, işi yürütüyor yani. Allah'a şükür. İkinci seferde yine kazanacak Ekrem İmamoğlu. Bu işleri yürüteceğiz. Eski zamanlarda 22 sene önce yoksulluk yoktu. Şimdiki zamanda 35 milyon yoksulluk var. Herkes geçinemiyor. İşsizlik var. Türkiye'nin fabrikaları satıldı. Bunların hepsini geri alacağız Allah'ın nasip ederse.
Ekrem İmamoğlu'ndan memnun musunuz?
Ekrem İmamoğlu memnun ya, birinci lider ben sen ne diyorsun? Daha da yoksulluk da çoğalacak.
Bravo. Bravo bu adama.
Bu kadar gider.
Bu adam ileri görüşlü bir adam.
Daha da yoksulluk çoğalacak yani.
Bravo. Bravo. Bravo.
Bu işler yürütemez. Herkesin hesabı sorulacaktır. Bu gelen hükümet gelen göçmenlere çalışıyor. Fakirlere, yoksuzlara çalışmıyor. Türkiye çalışmıyor. Bu bize gelemez yani. Bizden değildir bunlar. Boş ver. Bunlar.
Ekrem İmamoğlu aday olur mu olmalı mı? Bence olmamalıdır. Biliyorsun niye olmamalıdır? Çünkü diyor ya her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olmadı. Türkiye hali görüyorsun zaten. İstanbul hali görüyorsun. Kimse geçinemiyor İstanbul'da. Bir sefer basıyorsun 15 lira yazıyor. Hani her şey çok güzel olacak. Suya zam olmayacak. Elektriğe zam olmayacak. Yol parasına zam olmayacak. Bu nerede kaldı? İmamoğlu kazanamaz. Çünkü niye kazanamaz? Çünkü söylediği sözlerini çünkü arkasında durmadı. Dursaydı evet. Güzel şeyler yaptı biliyorum. Çalıştığını da biliyorum. Onu takip ediyorum zaten. Onu seçimden bu seçime kadar ben takip ettim biliyorum. Çok güzel yerleri de yaptı. Sana söyleyeyim şu metro, sana söyleyeyim arka saray burnu var. Çok güzel paralar çıkardı ama kazanamaz. Çünkü sözleri arkasında durmadığı için kazanamaz. Onun için ben de Ekrem İmamoğlu zannetmiyorum. Ne Ankara'da zannetmiyorum. Çoğu büyük şehirlerde zannetmiyorum. Kazanmayacak zannetmiyorum. CHP zannetmiyorum. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu benim bir tahminimdir. Ama kazanabilir de bir şey diyemem.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Tabii olmalı. Şöyle yani şimdi diğer partiyi tutanlar sevmezler ama bu adam mesela diğer partiler okuyan kişileri sevmiyorlar. Benim iki çocuğum da üniversite mezunu. Ne yaparsanız yapın AK Parti'yi atmaz yani. Ama okumayan adamlar, ben Beyoğlu Ticaret Lisesi mezunuyum mesela. Bizim dönemimizdeki okul sistemi, eğitim sistemi şu andaki üniversiteden vallahi billahi daha iyi.
Yani eğitim yok. Benim çocuğum bir tane en ufak var. Haliç Üniversitesi'ne gidiyor. İnanın yani bizim ortaokulda gördüğümüz eğitimi görmüyor. Ama bunu isteyen kimler? İnsanlar gelişmesin, düşünmesin. Ben Ekrem İmamoğlu parti olarak kimseyi tutmuyorum aslında. Bu adam öğrenci yurdu yapıyor. Bilmem kent lokantası yapıyor. Diyorlar ki şu az yapmış. Ya öteki hiç yapmıyor. Bence bütün çocukların okuması lazım. Yoksa kuma gömüyorlar kafayı. Ya bir dindir gitmiş. Ben elhamdülillah Müslümanım ama bu dönemde artık şey falan kalmadı artık yani.
Olmalı bence aday.
Destekliyor musunuz?
Destekliyorum.
Peki icraatlerinden memnun musunuz?
Şimdi Ekrem İmamoğlu bu insanlara ne gösterdi biliyor musunuz? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, bu İstanbul'un bir kişinin sahibinin olmadığını anladın mı? Bu halkın bu İstanbul. Tamam mı? Hükümetimizin onca engellemelerine rağmen yapmış olduğu hizmetler ortada. Tabii ki bizim insanlarımız bunu görmüyor ama yaptığı engellemeleri de görmüyor. Birinci, 3-5 yerde bir imzayla gitmeden maaş alanların maaşını kesti. Yeterli bence.
Ekrem İmamoğlu aday olmalı ya da olmamalı, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi sorunu, bizim sorunumuz değil. Bizim reisin göstereceği adaya biz bakarız, ona oy veririz. Ekrem İmamoğlu hiçbir zaman bizim sorunumuz olmadı, olmayacak da. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da aday olursa kazanır mı ya da kazanmaz mı, ona bir bakalım.
Sizce kazanır mı?
Şöyle bir 4 yıllık geçmişine bakalım. Ben söylemedim. Ekrem İmamoğlu 5 yıl, 4 yıldır belediye başkanı. Gelir gelmez Kılıçdaroğlu'nu, yani Cumhurbaşkanı adaylığına oynamaya çalıştı. Bunu başaramadı. Meral Akşener'le Kılıçdaroğlu'na bir tuzak kurdular. Aday olmasın algısını oluşturdular. Burada başarılı olamadılar. Kılıçdaroğlu ama seçimi kaybettiren ikisidir. Meral Akşener'le İmamoğlu'dur. Bütün delegelerin ailelerini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne işe alan, işe yerleştiren ya da bankamatik memuru olarak atayan bir İmamoğlu olarak tanıyoruz. Bunları ben demiyorum. İstanbul İl Başkanı Cemal Canpolat, Cumhuriyet Halk Partisi Genel İstanbul İl Başkanı adayı bunu İmamoğlu yüzüne söylemedi. Peki bir belediye başkanının İstanbul halkıyla gidip il il gezip miting yapma hakkı var mı? Kimin parasıyla sen yapıyorsun? Hani halka hizmet edecektin İmamoğlu? Sen İstanbul halkın parasını kendi geleceğin için mitingden mitinge koşuyorsun. Peki bunun hesabını bu ülkede İçişleri Bakanı yok mu? Müfettişler yok mu? Bu hesabı bu adama soracak hiç kimse yok mu? Bu adam bu kadar sorumsuzca davranıyor.
Olmamalı. İstemiyoruz. Bizim reisimiz bize yeter.
Başka diyeceğim bu kadar. İstemiyoruz.
Şimdi herkesin gördüğü bir şeyler var. Bir de insan görmediği bir şeyler var. Herkes bildiğini konuşur. Ağzına geleni konuşur. Aslında Türkiye'nin sorunu İmamoğlu değildir. Bana sorarsan şahsım olarak ben CHP'den uzak bir insanım ama hizmetini beğeniyorum. Belediyede uzun zaman emek vermiş bir insanım. Büyükşehir Belediyesi'nden, İzmir Belediyesi'nden. Şimdi her gelen belediye başkanı yaptığı bir şeyler vardır. Hani bu koca İstanbul kendiliğinden bu hale gelmemiş. Bu güzelliği bulmamış. Her gelen bir şeyler yapmış. Ama siyaset iki yönlü kördür. Bir nefret gözüyle bakan kördür. Bir de sevgi gözüyle bakan yine kördür.
Kendi başkanını Necmettin Erbakan'ı cezaevine sokan insandan ne bekleyeceksin? Kimi hapisten kurtardı? Kendisi attı, kendisi soktu, kendisi çıkardı, ev hapsine çevirdi. Lütfen. Yani beyefendi çok doğruyu söylüyor. Beyefendi çok doğruyu söylüyor. Yapılanları asla ve asla inkar etmeyeceksiniz. İyiyse iyidir, kötüyse kötüdür abi. Tamam lütfen.
Şimdi şöyle
Beyefendi çok güzel konuşuyor. Beyefendi çok güzel konuşuyor. Yani televizyonlardan görüyoruz, yapılanları görüyoruz, medyadan görüyoruz. Görebildiğimiz kadarını görüyoruz. Göremediğimizde bir dünyası var bunun. Ama kısıtlı imkanlarla yapılabileceğin en iyisini yaptı İmamoğlu. Ben partili değilim, hiçbir partiyi de tutmuyorum.
Erdoğan 10 tane yasa çıkarıyordu. 8'i geri geliyordu Cumhurbaşkanı tarafından, ikisi onaylanıyordu. Erdoğan'a kan kusturdular ya.
Bütün yasalar,
Nasıl diyorum? Erdoğan bunlardan şikayetçi olamadı ya.
hayır hayır, bütün yasalar onaylanıyor şu anda. Hepsi onaylanıyor.
İmamoğlu miting yaparken Kılıçdaroğlu'na beraber bütün Türkiye'nin her tarafını gezdi, miting yaptı. İstanbul halkın parasını harcarken kısıtlama yoktu, para sorunu yoktu. 4 gün kafa verdi İmamoğlu, 4 gün.
Bakın ben ortaokuldan ayrılmayım ama şunları görüyorum.
Genel başkanıydı.
Dönemin en müsrif, şu anki en çok para harcanan, müsrifçe para harcanan dönemini yaşıyoruz beyefendi. İnsanlar bakın pazarlardan ben bizim oradaki parçalı evlerde oturuyorum. Pazardan biliyorum. Daha öncesinde 3-5 kişi görüyordum. Şu anda bütün bir semt akşamleyin çürümüş o geri atılan sebzeyi, meyveyi alıp oradan evine götürüp. Hayır, eskiden vardı 3-4 kişi vardı, çok doğru söylüyorsunuz. Ama şu anda 300-400 kişi var orada.
Onu desenize sanatçılara para var da neden hizmete para yok onu desinler.
Bak.
Aynen aynen.
Onu bir deyin onu. O sanatçılara
Nasıl?
Sanatçılara para vardı, onlara niye yok?
milyonlarca para veriliyor, onları bir desenize. Niye onları demiyorsunuz?
Peki AK Parti'yi destekleyen sanatçılara verilen paralar ne olacak?
O sanatçılara hovardalıkla para verileceğine lütfen biraz millete hizmet etsinler. Onu geçin ya. Allah aşkına bir doğruları söyleyin ya.
Neye geçeceğim? Neyi geçeceğim? Söyleyin bana.
Onu bir deyin onu. Onu deyin ki o sanatçılara o boş paraları vermeyin.
Neyi değil? Peki ben de size soruyorum. Siz bana soru sordunuz, ben de size soruyorum. AK Parti'yi destekleyen sanatçılara verilen paraları söyleyin bana.
Ya şimdi ya güzel abi.
Sibel Can'ı söyleyin.
Sen şimdi partileri boş ver.
Bakın ben sanat camiasının içindeyim.
Partiyi bir kenara koy. Ben sana adamın yanlışını söylüyorum.
Ben çok iyi biliyorum neyin ne olduğunu.
Üstü kapalı konuşmayacaksınız. Yani tek taraflı konuşmayacaksınız. Çift taraflı.
Sırf o sanatçılar onun hakkında güzel konuşacak diye her ay her konserde bu kadar para veriliyor.
Orayı da konuşacağız, burayı da konuşacağız.
Yani sizce bu israf değil mi? Onu bir söylesenize.
Ya o zaman şöyle diyelim.
Yanlış değil mi? Hani israftan bahsediyorsunuz ya.
O zaman şöyle diyelim. Hükümetin o fakir kesimlere o için dağıtmış olduğu o erzak diye gönderdikleri erzakları diyelim. Bunlar nereden çıkıyor?
İyi değil mi?
İyi mi? O için.
O için değil ya, ne alakası var ya?
O için. Sadece oy zamanı dağıtılıyor.
Sizce Ekrem İmamoğlu aday olmalı mı? Yerel seçimler yaklaşıyor.
Yani şu anda bir şey diyemem. Bir şey diyemem. Aday.
Ben söyleyeyim olsun. Gerçekten olsun. Sonuna kadar da olsun.
Ben yanlışını söylüyorum.
Vallahi billahi olsun.
Aday olması demiyorum ama yanlışını söylüyorum. Bunu yapmasınlar. Özellikle o sanatçılara bu kadar para verilmesin. Yanlıştır bu. Yanlıştır ya. O parayı o sanatçılara vereceğine hizmet etsin ya. O parayla hizmet etse daha iyi olur. Ya diyeceğim bu. Ama aday mı olsun olmasın o bir şey diyemem yani.
Peki sizce aday olsa kazanır mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim. HDP kime verirse o kazanır. Bu kadar. Yani HDP kime verirse o kazanır. HDP'li değilim ama maalesef görüyoruz yani.
Olmalıdır. Çünkü Ekrem İmamoğlu bir şans daha verilmelidir. Niye? Çünkü geldi belediye boşluğu aldı. Belediye bitmişti. İmamoğlu geldi kurtardı. Yine de istiyoruz İmamoğlu başa gelmesini istiyoruz. AK Parti gelmesin.
Peki birkaç vatandaşa sorduk. Su zamları hakkında konuştular. Kesinlikle Ekrem İmamoğlu gelmesin dediler. Zamlardan bahsettiler. Ne düşünüyorsun?
Zamlar ona yapmıyor. Zamlar da Ekrem İmamoğlu yapmıyor. Tabii AK Partiler yapıyor. Çünkü baştakiler yapıyor. Mazot Ekrem İmamoğlu mu yurt dışında getiriyor yapıyor?
Yerel seçimler yaklaşıyor beyefendi. Sizce Ekrem İmamoğlu aday olmalı mı?
Olmamalı.
Neden aday olmamalı?
Çünkü iş yapmadı, hiçbir iş yapmadı. Onun için verdiği sözü tutmadı. Onun için değişmesini istiyoruz yani.
Yemediğin için mi? Yemediğin için, çalmadığı için.
Yediğini yemediğini bilmem ben, orasını bilmem.
Ya.
Ben iş yapmadığı için istemiyorum.
Yemediği için, çalmadığı için mi? Biraz
Herkesin görüşü ayrı.
da cesaretli konuşun, tek taraf konuşmayın.
Biz değişmesini istiyoruz büyükşehirin.
Adaletli konuşun.
Verdiği sözleri tutmadığı için.
Ne verdi sözler tutmadı? Ne verdi sözler tutmadı?
Suya 5 sefer, 10 sefer zam geldi.
Suya zam geldi, su bedava mı geliyor?
Suya 10 sefer zam geldi.
Su bedava mı geliyor?
Bu taşımaya hangisine olursa olsun 22 lira, 25 lira oldu ya bir tramvaya binmek veyahut da bir Marmara'ya binmek.
Mazot bedava mı geliyor? Mazot bedava mı geliyor?
Mazotun işi yok acaba. Bunu bırak.
Nasıl onun işi yok?
Bana böyle tuttu adam.
Mazot neyine geliyor? Mazot neyine geliyor?
Ne?
Nerede geliyor sana?
Mazot mu yakıyor?
Nerede geliyor?
Mazot mu yakıyor şimdi?
Yok yakmıyor, su yakıyor.
Allah Allah.
Su yakıyor değil mi?
Burada mazot yok.
Hele suyuna bir yok.
Burada mazot yok.
Deniz üzerine yürü suyuna. Yürüyebilir misin?
Her neyse benim istediğim değişsin.
Adaletli konuşsun, cesaretli konuşsun. Yalan konuşma, delikanlı olun.
Değişsin.
Aday, Ekrem İmamoğlu aday zaten, sıkıntı yok ki.
Sıkıntı yok. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Ekrem İmamoğlu aday. Gezerken seçimi alır. Çünkü adamda ayrı bir şeytan tüyü var.
Sizce kazanır mı?
Kazanır. Bu şartlarda kazanır. Çünkü millet şuradaki görüyorsun milleti. Bak orada çay içmiyor, oturamıyor. Milletin durumu zor. Bu memlekette aşağı yukarı 13-15 milyar emekli var. Bunun yarısı İstanbul'da. 7,5 milyara, 10 milyar kira 7,5 milyara geçinecek. Geçinebilir mi? Memlekette 3 tane 5 tane maaş alan vekiller, danışmanlar, şunlar bunlar varken burada 7,5 milyar millet geçinecek. Dünya kadar Suriyeli var. Ev kiraları gitmiş. Seçimden sonra 15 olan ev kirası olacak 25. Bu şartlarda kazanır. Sıkıntı olmaz.
Ekrem İmamoğlu sizce yerel seçimlerde tekrardan aday olmalı mı?
Olmalı. Olmalı. Ekrem İmamoğlu aday olmalı.
Memnun musunuz?
Tabii ki bu kadar kısıtlamalara rağmen iyi. Ama önünü kesiyorlar. Yukarıdaki kesiyor. Ondan sonra da adam iş yapmıyor. Yapamıyor. Nasıl yapacak? Bir krediyi vermedi adama. O kadar otobüsler. Yazıklar olsun. Bu memleket 20 sene sonra ne hale geldik? Onun için ben tekrar aday olmasını isterim.
Mutlaka olmalı. Mutlaka. Çünkü yaptığı işler belli. Güzel işler yapıyor. Mutlaka aday olmalı. Çünkü İstanbul'u AKP'ye bırakmamalı. Hepsi bu kadar. Başka ne söyleyeyim ki? İyi çalışıyorlar. Allah önünü açık etsin. AKP döneminde yapılmayan işleri yapıyor. Allah kendisinden bin kere razı olsun. İnşallah. İnşallah kazanır. Kazanamazsa kötü. Hani AKP alırsa İstanbul'u halimiz duman. Hani ondan sonra diyecek ki bak genel seçimleri aldım, yerelde aldım, ne dersem o diyecek.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu aday olmalı mı?
Olmamalı.
Neden?
Ben siyasi görüşüm farklı. AK Partiliyim ben.
Olmalı tabii. İstanbul için olmalı.
Peki neden?
Çünkü başarılı görüyorum onun için.
Memnun musunuz Ekrem İmamoğlu'ndan?
Memnunum tabii. Eskiye göre daha memnunum. Neler mi yaptı? Her şeyi yaptı. Her şeyi görüyorsunuz. Daha neler yapsın? Her şeyi yaptı.
Yani Ekrem İmamoğlu kazanmalı, doğru mu?
Evet, kazanmalı.
Ekrem İmamoğlu zaten aday Allah izin verirse. Onu destekleyeyim ben zaten. Başka adam var mı ki?
Tabii ki olmalı çünkü bu halkın, hatta Türkiye'nin ona çok ihtiyacı var. Genç ve girişimcilere daha çok ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çünkü artık geride kalanlar gittiler artık, gidiyorlar artık. İmamoğlu da herkes için vazgeçilmez.
Yani çok tercih ettiğim en birinci adaylardan bir tanesi odur. Yani kesinlikle kazanmalı. Çünkü bu ülkenin ona çok ihtiyacı var. Hepimizin ona ihtiyacı var. Şimdi sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tek değil. O Türkiye'nin belediye başkanı gibi görüyoruz onu.
Bence olmalı dayı. Bence olmalı dayı.
Anlatın biraz.
<laughs> Ne anlatalım abla? Milleti bitirdi. Milleti bitirdi yani. Daha nasıl yani? Yanıcın üzerine yanlış olmaz. Bence değişsin. Sadece bu. Başka diyecek iş yok yani.
Kim gelsin Ali abi?
Kim gelsin? İyi bir insan gelsin. Ülkeye iyi bir insan gelsin.
Şey gelsin mi? Binali Yıldırım.
Kim? Yok abi, o işi bitti. <laughs> Yok ulan.
O gelsin abi. Binali Yıldırım iyi yönetmişiz buraya ya.
Yok abi yok. İyi bir insan gelsin. Başka da bir şey istediğimiz yok.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Sizce Ekrem İmamoğlu aday olmalı mı?
Ben bilmem onu. Ben Ekrem'i de bilmem. Ben kimseyi bilmem. Ben Tayyip Baba'dan başka kimseleri bilmem. Raga raga.
Hayır.
Neden?
Hiçbir şey yaptığı yok. Ne yaptı da aday olacak? Ben Ayaz'dan otururum, oralar geldiler, iturdular o meydanı. Hep böyle kötü tahtalar ordular, şimdi de insanlar sokup sokup duruyorlar. Oturduk yere oturuyorlar. Bir şey yaptı mı? Yok. Hanza zam ediyle başka bir şey yok. Su coktan yana zam ediyle gece gündüz.
Sizce kazanır mı peki?
İnsanlar o kadar içi yüzlü ki bilmiyorum ya. Ben Erdoğancıyım tabii ki onu tutarım.